Köyden geliyor demek ki.
Şoförüm, otobüs şoförüyüm. Şehirler arası. Tabii mezarlık çamurdu, yağmur yağmıştı. Bankaya da girecek ya şimdi çamurlu görmesin kimse dedim. Ayağını temizledim, yıkadım. Her zaman öyleyim ben. Şimdi orada resim daireye de gitse, bankalarda gitse ben gördüğüm yerde devamlı yaparım onu yani. Tabii ki orada görevliler var. Yani içeriği çamur edecek. Gerek yok yani. Onu o şekilde müsaade etmem yani. Evet, kara lastik. Vazgeçmez. Yağışta, yağmurda, çamurda kara lastik giyer annem hep. Cennet annelerin ayaklarının altındadır. Yani aynen. Biz ona inanıyoruz. Her zaman onlar bizim baş tacımızdır. Ayağından ameliyat olacak. Bir de astımı var. Nefes almakla zorlanıyor. Doktorlar da sağ olsunlar. Yatışını yapacaklar bugün. Deliler gibi aşığım ben. Babama da anama da insanlara aşığım zaten. Onu çok seviyorum. Allah başımdan eksik etmesin.
Mezarlığa geldik köyümüzün içinde. Babası 7 ay oluyor öleli. Ayaklarım demek ki orada çamur oldu herhalde. Anne dedi dur dedi. Ayaklarım çamur olmuş bütün içeri böyle girme dedi. Banka burası dedi. Ayaklarımı sildi içeri girdim. Yıkadı ayaklarını, ayakkabılarını. Kara lastik. He, kara lastik. İyi ki de var oğlum benim. Oğlum, oğlum, oğlum. Ben her şeyim oğlum. Ciğerim oğlum benim o. Hiç ağrıyı bincilmedim bir gün olarak. Allah herkese öyle evlat versin. O bir tane ben yolda olduğu için uyumuyorum. İki büklüm oturuyorum yatağımın içinde. Çağım gözlerini dayıyor gidiyor geliyor diye. Ya 3 tane çağısını okuttu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.